Ya benim bütün şarjı bitti.
Hadi ne olur kırk ol. Hayır değil.
Benim bütün şarjı bitti de burada bunlara ne oluyor?
Bir tane, bir tane Bir tane alıyor. Çünkü ben bir tane koydum. Evet, bir tane alıyor.
Bunlara ne oluyor? Seslerin çok değişecek değil mi?
Bunu dedikten sonra bu benim son kararım oldu.
Hı.
Emin misin? Evet eminim.
Dedim ki gitme dedim, o gelsin.
İyiyince söylüyorum. Evet gel.
Dedi ki orada
Çünkü iki
Ne oluyor bunlara?
arkadaşı var ya dedi kız arkadaşı.
son kararım. Allah belanı vermesin. Nasıl biliyorum ya?
Orada ben sabah erkenden şey gelecek.
Zaten en büyük eşekliği yaptın daha. Oyunun başında ne demiştim?
Perşembe de buradaydı.
Ay! Daha daha.
Dün görmedim ama. Yani yemekhane istersen bir yemek.
yüz bini geçersiniz ya. yüz bin like geçsin. İnşallah. İnşallah inşallah. Bu arada bizi Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın.
Manyak gibi o para vermeyecek, sana ağzına sıçıracak.
Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Diyor bana karşı çok kibar, şöyle böyle.
Hadi abi fantezi mi arıyorsun hadi. Ayıp değil ama. <laughs> Yalnız bizdeki cezaya bak kaleci.
Ya ben Annesi
Gördüm.
Oradan korkak korku çocuğu olmasa ne yapacaksın?
annesi Reyhan. Annesi babası mı abisi mi bir şey dedi.
Abi gel buraya, özür dilerim kardeşim benim gel.
Bu da
Bir şey kontrol oldu be. Ne diyorsun be? Bak peki hareket yapabilen var mı?
bu da şey bir şey yap, esnaflık yapıyor.
Bak çık oradan. Hadi.
Bu niye okumamış esnaf?
Oho! Lan ne yaptın sen?
Yalan işte ha. Aynı Nuri dedi ya.
Oha! Abi gördün mü? Mertcan'cım ha? Gel al takımını al gel hadi Mertcan'cım hadi. Geliyorum. M T B Spor'a şu anda aşağıdan destekler yazsın yorumlar. Bak şimdi bir hareket yapayım. Bakalım becerebilecek miyiz?
Videoyu unutma.
Hareketle göster. Hareket şu şekilde.
Ne?
Göster. Bunu sektiriyorlar tamam mı? Kafa üstüne futbolcu şöyle şekilde maç halinde ha.
Videoyu unutma ha. Bak bu çocuk arkası.
Hayır ben rakibim tamam mı? Sen kafanın üstüne topu tutarak geliyorsun. Tamam geliyorum. Geliyorsun. Hadi gelin. Ben geliyorum buna tekmemi komple vuruyor.
Çaktırma ha.
Bırak anladın mı?
<laughs>
Şu ortadaki özellikle.
Tamam mı? Topu kafasına sektirerek karşı tarafa doğru geçmeye çalışıyor.
Evet, ortadaki buzlar.
Yani karşı rakibin kalesine doğru geçmeye çalışıyor. Doğru gel. Kıvrak bir bak bir yerden sektirdim.
Derleri çarpsana.
Böyle bir şey.
Ya! Minecraft şehrindeyim. Evet. Aha, çok iyi bir şey.